Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda sxp Coin ile ilgili fiyat hareketlerini inceleyerek, sxp Coin ile ilgili kritik seviyeleri belirteceğim. Geçtiğimiz Mayıs ayında 30 sent seviyesini dip yapmayı başaran sxp Coin, bu seviyeden tepki alarak Haziran ayında 61 sent seviyesine bir yükseliş gerçekleştirerek yatırımcılarına iki kat yükseliş fırsatı sunmuştur. 61 sentten itibaren ise yeniden düzeltmeye giren SXP Coin'de, son iki aydır 31 sent ile 50 sent arasında zikzak hareketlerin olduğu görülüyor. Yaşanan son yükseliş trendiyle birlikte, geçtiğimiz hafta 35 sent seviyesinden itibaren yukarı yönlü fiyat hareketlerine başlayan SXP Coin'in, 46 sent seviyesine kadar yükseliş gerçekleştirdiği görülüyor. Olası geri çekilmeler söz konusu olduğunda ise kısa vadede 39 sent seviyesi mevcut destek konumundadır. Fiyatın bu seviye üzerinde tutunması ile birlikte yükseliş trendinin kaldığı yerden devam etmesini beklerim. Ancak fiyat 39 senti aşağı yönde kırarsa yeniden 30 sent dip bölgesine doğru düşüşler görmemiz mümkündür. Fiyat 39 sent üzerinde tutunur ve trende devam ederse, kısa vadede 53 sent seviyesini önemsiyorum. Bu seviyenin aşılması durumunda, kısa vadede 77 sent seviyesine kadar yükselişler göreceğimizi düşünüyorum. Kısa vadede önemli bir eşik olan 77 sent seviyesinin geçilmesi ise orta vadede önemli bir trend dönüşüm alanı olan 96 sent seviyesine doğru yukarı yönlü fiyat hareketleri görmemizi sağlayacaktır. 96 sent seviyesi sxp Coin için oldukça önemli bir direnç bölgesidir. Zira bu bölgenin aşılamaması, yeniden büyük bir satış dalgasıyla karşı karşıya kalmamıza neden olabilir. Bu nedenle 96 sent seviyesi kar realizasyonu açısından önemli bir bölge olarak düşünülmelidir. Bu önemli bölgenin yukarı yönlü kırılımı ise orta vadede 1 dolar 55 sent majör direnç hattına uzanan yükselişler görmemizi sağlayacaktır. SXP Coin'de yukarı yönlü fiyat hareketlerinde, kısa vadede 53 sent ve 77 sent, orta vadede ise 96 sent ile 1 dolar 55 sent seviyeleri oldukça önemlidir. Olası geri çekilmelerde ise 39 sent ve daha aşağıda 30 sent eski dip seviyesi önemsenmelidir. Özellikle mevcut trendin devamlılığı açısından 39 sent seviyesinin korunması oldukça önemlidir. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.